Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber PUBG Live atacağım. Arkadaşlar video kısa sürebilir. Çünkü oyundan attı. YouTube ne alaka? Arkadaşlar çünkü şarjım 11. Şarjım Livik atan kadar inşallah bitmez. Hatta hiç Livik atmayalım. Bu sefer TDM serisi olsun. Arkadaşlar direkt TDM atacağım ben bir tane. Atacağım şimdi arkadaşlar TDM'i, etkin uygulamalar yok arkadaşlar bu arada dersiniz senden YouTuber olmaz diye. PUBG hesabım kötü olabilir ama Firavun'la hesap alacağım Allah izin verirse. 300 liraya bir arkadaşlar. Daha doğrusu hesaphizmetleri.com'dan alacağım. Ben yaptım arkadaşlar. Hadi hadi. Sinir ya. Arkadaşlar bu arada short videosu paylaştım. Onu da izlemeyi unutmayın. Bu arada yanındaki kardeşim sevgilim değil. Kesinlikle. Susma. Gönlümün yarısı. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Hesap videosu istiyorsanız da yorumlara yazın. Aa. Karşı takıma bak, bir de benim takıma bak. Ya aga ben neden bu kadar şanssızım? Adamlarda kesin buz diyarı falan vardır aga. %100 buz diyarından fazla şeyler vardır. Arkadaşlar ya yine mi hangar ya?
Balıım. Mehmet Emin'e çift pompa oynayak.
Barışçı ile Sasuke'yi çok seviyorum. Siz seviyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın.
Çok üzgünüm.
Adamların hesaba bak. Küfür etmeyin lan. Arkadaşlar adamlar çok fena oynuyor.
Ya! Ya buradan vuruyor. Susmaz. Aa, ben unuttum nasıl silah oyunu olduğunu. Ha, işte. M4. Ya senin M400 yaptı. Deep Night kim lan?
The red team is in the lead.
Adam bu Deep Night kim? Yeah!
Killing spree.
Hayır.
Killing
Ya kanka hile. Aga adamda kendi kaskı var ya. Ya hep videoyu açtığımda böyle adamlar geliyor bana. Ya adam senin ben ta... Aga adamların hesaba bak ya.
Killing spree for the red team. The red team is heading to a Careful.
Arkadaşlar. Şimdi ben nanayım. Şarjım 9 olmuş. Bu eli açıp kapatacağım videoyu. Arkadaşlar çok kısa bir video oldu ama şarjım az olduğu için yarın videolar devamlı gelecek. Hadi arkadaşlar. Bay bay, kendinize iyi bakın. Arkadaşlar bu arada durun. Şimdi ben bu hesabı alacaktım. Yok, bu hesap değil lan. Arkadaşlar. Para. Ha. Olsun ben.
Broken spirit, disparity, balance bursting at the seams.
Hadi bakayım. Oo.
Ne buydu?
This illusion disturbing outside.
Ah, hesabın adını unuttum. Aha buydu herhalde. Bakayım.
Maybe it's time we turn the tide.
Yok bu değil. Aa tamam arkadaşlar, hatırladım bu. Şunu alacaktım.
Fire and water combine make steam. Wind and earth can make the strongest.
Adam vermedi. Hesabın güzelliğine bak ya.
The best of us becomes a team. It'll only be too easy to see. Winner, winner, chicken.
3000 liraya alacağım.
Nothing, no nothing, nothing's getting in our way. No, nothing, nothing, nothing's getting in our way. In every attack, I'll have your back as we're charging like bats out of hell. And we'll hold our ground and we won't back down till we're ringing the victory bell.
Yeni kanka kısım.
Together we're a force that can't be tamed.
Aga. Ya kanka ya.
And nothing's getting in our way.
Arkadaşlar bu adamların hesabı mükemmel ya.
Our hearts are screaming,
Kertenkele 4. Neyse biraz hesabımı gezdireyim size.
for more, dreaming of what nightmares were before.
Ama kim? İyi. Kötü hesap.
As synchronizing, cohesive machine.
Ama benimkinden iyi. Şöyle arkadaşlar kaslarım.
Together, no surrender, no.
Şapkalarım. Sasuke abi gör de lütfen fulle bu hesabı.
Fire and water combine make steam.
Sasuke abi.
Wind and earth can make the strongest.
Vural abi lütfen.
The best of us becomes a team.
Abi vallahi büyük fanınızım.
It'll only be too easy to see.
Abi her videonuzu izliyorum.
Nothing, no nothing, nothing's getting in our way.
Abi lütfen hesabımı fullleyin.
No, nothing, nothing, nothing's getting in our way.
Neyse arkadaşlar sizin şansınıza bir tane bir şey atayım.
In every attack, I'll have your
Maç. İşte maç diyorum. Açayım. Sandık açayım. Hop, bitti fişek. Şut ne geldi? Şansıma edeyim. Ya. Zeus. Zeus.
I got supply.
Yardım!
Gelin arkadaşlar gelin.
Broken spirit, disband,
Cephaneye ihtiyacım var.
Arkadaşlar.
balance bursting at the seams.
Aha. Ana bu kim?
Ha ha. This
気味の悪い奴らだぜ。
disturbing outside.
Oo.
Maybe it's time we turn the tide.
Arkadaşlar. <laughs>
Fire and water combine make steam.
Neyse arkadaşlar hesabı tanıttım.
Wind and earth can make the strongest.
Bu ne lan?
The best of us becomes a team.
Neyse hadi Allah'a emanet arkadaşlar. Görüşürüz.